Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Alternatif Yayınları T Y T Matematik kitabımızın video çözümüne hoş geldiniz. Bu videoda rasyonel sayılar dört nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Valla müthiş bir test arkadaşlar. Ee, sizden tek bir ricam var. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz. Bir kitaptaki bir bölümünde aynı tür kitaplar yirmişer tane alan üst üste iki raf aşağıda gösterilmiş. Aa, gençler şurada toplam yirmi kitap, şurada toplam yirmi kitap. Yani toplam bizim kırk kitap hakkımız var. Soruda diyor ki alt rafta altı tane. Bak alt rafta altı tane. Üst rafta da dört tane kitap varmış zaten. O zaman alt rafta şurada bir altı tane. Şurada da arkadaşlar bir dört tane kitabımız mevcut. Tamam, güzel. Devamını getirelim. İki rafın da tamamen dolması için hangileri yapılmalıdır? Birinci öncülden başlayalım. İlave edilmesi gereken kitap sayısı mevcut kitaplara oranı bir bölü ikidir diyor. Hmm, şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Mevcutlar on tane. Evet, mevcut kitap on tane. Aa, ee, toplam kırk. O zaman ee, eksik kalan ne kadar? Evet. Yani dolması için ilave edilmesi gereken de otuz tane. Soru diyor ki ilave edilmesi gereken kitap mevcut kitaplara oranı bir bölü ikiymiş. <laughs> Gençler sizce bir bölü iki mi Allah aşkına ya? Allah aşkına ya. İlave edilmesi gereken kitap mevcut kitabın Allah aşkına bir bölü ikisi mi? Bir yanlış tabii ki. Tamam. Mantık bu, olay bu. Devam. <laughs> Bir yanlış. Yani oranı bir bölü iki değil tabii ki. Diyor ki ikinci öncülümüz alt rafa ilave edilmesi gereken kitap sayısı. Dur. Alt rafa ilave edilmesi gereken kitap sayısı kaç tane arkadaşlar? İkisinin farkı on dört tane. Üste ne kadar kitap ilave edilmesi lazım? on altı tane. Farkı on altı olduğu için. Tamam. Diyor ki alt rafa ilave edilmesi kitap sayısı üst rafa ilave edilen kitap sayısına oranı, dur dur dur, alt raf on dörttü. Üst raf on altı idi. E Allah aşkına bunun oranı iki bölü üç mü? ikiye ikiye bölseniz bile yedi bölü sekiz oluyor. Bu da yanlış. O zaman geldik üçüncü öncülümüze. Üçüncü öncül diyor ki kitap, e, kitaptaki kitap sayısının üç katı kadar. Evet. Gençler kitaplıkta kaç kitap vardı? on. üç katı ne olur? otuz.
Diyor ki üç katı kadar kilave, kitap ilave edilmelidir. Doğru söylüyor. Eğer otuz kila, kitap <laughs> pilav aklıma geliyor. otuz tane kitap ilave ederseniz raf tamamıyla dolar. Hangileri doğrudur? Yalnız üç doğrudur. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Haydi. Sıra geldi iki nolu sorumuza. Gençler, madem bu sağ taraf sekiz parçaya bölünmüş, biz de bu tarafı bir sekiz parçaya bölelim. Tamam. Ya maksat parça sayıları eşit olsun. Şimdi şurada kitapların kaç, yani şu sağdaki şey, <laughs> birinci şeklin, üstteki şeklin kaçta kaçı karalanmış, yani sarıya boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, sekiz daha on altı parçamız var. on altıda kaçı boyanmış? bir, iki, üç, dört, beşi boyanmış. Tamam. Bu boyanan kısım. Şimdi sorumuzu okuyalım. Eş parçalara ayrılmış olan aşağıdaki şekildeki boyalı parçaların alanları toplam şeklin alanına oranı A'ymış. Aa, bunun değeri arkadaşlar A'ymış. Tamam. Yani beş bölü on altı. Şimdi bunu da aynı şekilde böyle bir sekiz parça yapalım. Buna göre şekilde boyalı parçanın alanları toplamının şeklin tamamına oranının A türünden değeri. Aa, tamam. Şimdi gençler burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on altıda on bir, bu da B olsun. Soru bizden B istiyor. Yani A türünden değeri. Bunları bir alt alta toplayalım mı? A artı B eşittir. Şunların toplamı arkadaşlar birdir. B istiyordu. B neye eşittir? bir eksi A'ya. Var mı şıklarda bir eksi A? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Mantık bu, olay bu. Tamam. Haydi. Sıra geldi üç nolu sorumuza. Gençler diyor ki tamamı su ile dolu olan sürahi, boş olan dört tane bardağı, işte görüyorsunuz A, B, C, D bardakları bunlara doldurulacakmış. Sürahideki suyun tamamı ile A ve B bardakların tamamı, A'nın tamamı B'nin tamamını dolduruyorlar. Soruda diyor ki C ve D'nin de yarısı dolduruluyormuş. Tamam. O zaman benim sürahim kaç bardak aldı? Ee, bu yarısını da alıp buraya aktarırsak üç bardak aldı. Tamam. Tamamı üç bardak aldı. Soru diyor ki, evet üç bardak arkadaşlar C ve D yarım yarım olduğu için birleştirirsem e, A ve B bardakları da tamamı da doluydu. O zaman oldu üç bardak. Diyor ki buna göre sürahideki suyun kaçta kaçı D bardağını doldurmuştur. Yani diyor ki şu sürahideki bar, şey sürahideki suyun kaçta kaçı şu yarımı doldurmuştur. Şu yarım benden istiyor. E gençler burada toplam bizim kaç yarımımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı yarım var. E bu D bardağı altıda kaçı? altıda biri. Yani bir bölü altı. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.
<laughs> Haydi devam. Vay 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 vay. Gençler dört nolu sorudayız. Şimdi burada kaç parça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. Şu kaçıncı parçada? Altıncı parçada. Soruyu şimdi bir okuyalım. Bir aracın eşit aralıklara bölünmüş benzin göstergesinin kırmızı ibresi depodaki benzin miktarını gösteriyormuş. Tamam, buna göre kırmızı ibrenin gösterdiği değer kaçtır diyor. Ben tamamının bir olduğunu biliyor muyum? Evet hocam, bakın tamamı bir. bir çarpı. E bu sekiz parçaya bölünmüş altıncı parça mı? altı bölü sekiz. Soru bitmiştir, geçmiş olsun. Yani cevap e, üç bölü dört. ikiye ikiye böldüm. üç bölü dört. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. Evet. sekiz parçadan altı parça gitmiş. Cevap altı bölü sekizden üç bölü dört. Mantık bu, olay bu. Haydi. Sıra geldi beş nolu sorumuza. Soruyu önce bir okuyup anlayacağız. Şimdi iki virgül iki, iki devrediyorsa sayının tamamı yazılır. Eksi devretmeyen kısım bölü dokuz. Artı. Sayının tamamı yazılır. Eksi devretmeyen kısım bölü dokuz. Bölü. Sayının tamamı zaten dört. <laughs> Devre, devreden kadar dokuz. Bir tane dokuzumuz var. Sayının tamamı zaten iki. Devretmeyen kısım sıfır ya. Yazmıyorum. Bölü dokuz. Şimdi önce burayı bulalım. Burası kaç oldu arkadaşlar? yirmi. Şurası on. Topladınız. otuz bölü dokuz çarpı. Burası da altı bölü dokuz. Ters çevirip çarpınca dokuz bölü altı olur. dokuzlar gider. otuzu altıya böldüm. Cevap beştir. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Haydi. Şimdi geldik altı nolu sorumuza. Gençler iki tane cetvel üste konmuş. Görüyorsunuz zaten. Şu üstteki cetvelin kendi şey, her iki tarafı sıfır virgül üç santimmiş. Hmm. Yani şurası sıfır virgül üç, şurası sıfır virgül üç. Tamam. Mavi cetvelin ise hmm, bu x birime kadar gelmiş. Ee, he, e, şey dur dur dur. Cetvelin altına her iki tarafı sıfır virgül iki santim boşluk olan on santimlik özdeş iki tane cetvel boşluk bırakmadan birleştirilerek hizalanmış. Gençler şu alttaki cetvelde şu uçları sıfır virgül ikiymiş. Ee, o zaman şurası da sıfır virgül iki, şurası da sıfır virgül iki. Yani şuradan bahsediyorum. Şu boşluklar sıfır virgül iki ya. sıfır iki, sıfır iki. Bir de en dipte boşluğum var ama bu işimi görmüyor. Çünkü benden x'in şu cetvelin hizalandığı sekizin hiza, hiza, sekizin hizalandığı kısmı zaten tam da üstteki cetvelin ucuna denk geliyor. Tamam.
Şimdi, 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 şimdi. Üstteki cetvelin toplam uzunluğu x artı sıfır altı değil mi? Eşittir. Şu sekize kadar bir on birim var. sekiz daha on sekiz artı. Şurada sıfır iki, şurada sıfır iki, şurada sıfır iki. Yani sıfır altı. Aa, sıfır altı sıfır altıyı götürdü. X neye eşittir? Hocam on sekize eşittir. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Güzel. Haydi. Sıra geldi yedi nolu sorumuza. Gençler, gençler, gençler eşit aralıklara bölünmüşler. Tamam. Ve benden şunun değerini istiyor. Gençler eşit aralığa bölünmüşse şu A eksi bir buçuktur. Evet, eksi birden eksi ikinin arasında eksi bir buçuk var. Şu B sıfırla tam birin arasında olduğu için, çünkü eşit bölmelere ayrılmış ya, B de sıfır virgül beştir. Bölü C, e, C'de iki ile üçün tam arasında ise iki buçuktur. Üst tarafın toplamı eksi bir. Alt tarafta iki buçuk demek beş bölü iki demektir. Ters çevirip çarptık. Cevap eksi iki bölü beş. Soru bitmiştir. Haydi. Buyurun. Gençler mililitre cinsinden şırınga şekil birde gösterilmiş. İlaç şekilde şekil ilaç çekildikten sonra şekil birde oluşan hava tamamen boşalttıktan sonra şekil ikideki görünüm oluşana kadar hastaya ilaç enjekte edilmiş. Şekil ikideki gibi. Bu ilaçtan kaç mililitre enjekte edilmiştir? Şimdi bu şeklimizi biraz böyle bir büyütelim. En azından böyle bir görelim. Gençler, gençler, gençler. Aa, ah. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Burası bir birim. Şurası bir birim. Şurası bir birim. Etti üç. Gençler her bir aralık dikkat ettiniz mi? Kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beşe bölünmüş. Bakın. Her bir birimin arası beşe bölünmüş. O zaman her bir e, e, minik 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 aralık sıfır ikidir. Evet, bir birimi beşe böler misiniz? Hocam bir bölü beş sıfır iki demektir. iki ile genişlettim. Tamam. Şimdi toplam bizim burada ne kadarlık sıvımız var? Bana bir hepsinin bir toplamını söyler misiniz? Hocam bir, iki, üç, şu sıfır iki, sıfır iki, sıfır dört. sıfır iki, sıfır iki, sıfır iki, sıfır altı daha. üç artı altta sıfır ikilik boşluğumuz, şey sıfır dörtlük boşluğumuz var. Üstte de şu aralığımız arkadaşlar sıfır altı. Toplamı kaç birim oldu? Toplamı dört mililitre, miligram. <laughs> Miligram mıydı? Dur bakalım. Mililitre. Tamam. <laughs> Olay anlaşıldı. Şimdi burada kaç birimimiz kalmış? iki birim kalmış. E, her bir birim sıfır ikiden sıfır dört kalmış. E, dörtten sıfır dördü çıkartırsak hastaya ne kadar enjekte edilmiştir? E, hocam üç virgül altı var mı şıklarda?
Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Haydi. Buyurun arkadaşlar. Sorumuzu okuyup anlayalım. Aşağıda iki farklı markaya ait üçgen peynirler verilmiş. Şu sekiz eş parça toplam iki yüz grammış. O zaman her bir parçanın uzun şeyi ağırlığı kaç gram? iki yüzü sekize bölün. Hocam yirmi beş. Şurada her bir parçanın ağırlığı kaç gramdır? Onu da bulalım arkadaşlar. Her bir parça yüz sekseni altıya bölünce otuz olur. Şimdi soru ne diyor? Soru diyor ki üç dilim A markası. Gençler üç dilim A markası yetmiş beş. Diyor ki iki dilim B markası. iki dilim B markası da altmış. Bunları ne yap diyor? Oranını istiyor. E tamam, bunları birbirine böl. Soru bitmiştir. Hadi on beşe böldüm beş, on beşe böldüm dört. Cevap beş bölü dört var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.